Değerli CRI Türk takipçileri, Manşet programına hoş geldiniz. NATO zirvesine sayılı günler kaldı. Bu ay sonunda İspanya'nın başkenti Madrid'de NATO zirvesi toplanacak. Önemli gündem maddeleri var. Bunları şimdi ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Gazeteci yazar Mehmet Ali Güller hattımızda. Sayın Güller merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Uzun süredir takip ettiğimiz NATO Liderler Zirvesi artık yakında başlayacak. Bu ay sonunda Madrid'de yapılacak. Öncesinde temas trafiği yoğunlaştı. Ankara'yı ikna etme turları da bir taraftan sürüyor. İsveç'e Finlandiya'nın üyeliğine şu ana kadar gösterdiği veto kartını çekmesi yönünde de bazı girişimler var. Nedir durum? Bu zirvede İsveç'e Finlandiya'nın NATO üyelikleri olası gözüküyor mu? Çok zayıf bir ihtimal ama sizin yorumunuz nedir?
Evet, bir kere bu yılki Madrid'deki NATO zirvesinin iki büyük önemi olduğunu söyleyelim. Bir tanesi NATO'nun 2030 stratejisini benimseyecek olması. Geçen yılki zirvede bu konuda yapılmış çalışmaları hayata geçirme kararı alınmıştı zaten. Mevcut 2010 konsepti, stratejisi değişecek. 2030 stratejisi hayata geçmiş olacak. Bu da Çin'i daha fazla tehdit olarak gören bir NATO stratejisi olduğunu çok özetle belirtelim. Bir başka programda belki daha ayrıntılı konuşuruz. Şimdi Türkiye'yi tabii ilgilendiren kısmı şu, çok hızlandırılmış bir şekilde NATO, Arktik Okyanusu'nun kıyısındaki Baltık Denizi'nin hemen üstündeki iki önemli ülkeyi Rusya'ya karşı stratejisinin bir parçası olarak hızla üye yapmak istedi. Madrid'e yetiştirmek istedi. Fakat Türkiye'nin veto kartı var biliyorsunuz. Terör örgütüne yaptıkları destek nedeniyle bu iki ülkenin NATO'ya üyeliğine Türkiye yeşil ışık yakmadı. Bu konuda ilk temaslar Türkiye'de Finlandiya, İsveç ve Türk yetkililer arasında bir müzakere yapılmıştı. O müzakerede bazı ilerlemeler kat edildiyse de Türkiye'nin çekinceleri, endişeleri tam olarak giderilememişti. Bunun üzerine yeniden NATO'nun devreye girmesiyle, NATO'nun ev sahipliğinde, NATO'nun koordinasyonunda bir toplantı yapılması kararlaştırıldı. Dün böyle bir toplantı yapıldı. Bir NATO Genel Sekreter Yardımcısının bulunduğu, koordine ettiği toplantıda Türkiye, İsveç ve Finlandiya yetkilileri bir araya geldiler. Türkiye'yi Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın temsil etti. O toplantı sonrasında yapılan açıklamalardan Anladığımız kadarıyla bu iki ülkenin Madrid zirvesine üyeliğinin yetişebilmesi pek söz konusu görünmüyor. Türkiye'nin endişelerinin hala giderilemediği bir durum var. Her üç ülkeden de Kalın dahil, İsveç ve Finlandiya yetkilileri de dahil, NATO Genel Sekreteri Yardımcısı da dahil, hepsi müzakerede bir ilerleme olduğunu ama henüz nihai sonuç alınamadığını, bu hafta boyunca da temasların devam edeceğini söyledi. Ama az önce ajanslara düşen bir haber, programa bağlanmadan önce son baktığımda gördüğüm Finlandiya Cumhurbaşkanı'nın bir konuşması var. Çok özetle şunu söylüyor, hani müzakereler ilerliyor ama Eylül'den önce NATO üyeliğimiz söz konusu görünmüyor diyor. Böylelikle Madrid'de bu meselenin sonuçlanmayacağı görülmüş oldu.
Hı hı.
Yaz boyunca da bu konuda müzakereler sürecek.
Peki bu ne anlama geliyor? Çünkü çok acele bir gündem oluşturmuştu. Özellikle NATO Genel Sekreteri hızla alınması gerektiği yönünde çok sık açıklamalarda bulunmuştu. Bu ne anlama geliyor? Yani NATO biraz Türkiye'ye de sanki çok baskı yapmıyor ya da bu sürecin bu kadar çabuk olması konusunda bazı çekinceler mi var acaba dillendirilmeyen?
Şöyle aslında teknik bir durum var. İşin tuhaf yanı bir kişi İsveç <laughs> parlamentosunu rehin almış durumda gibi ifade edebileceğimiz bir durum var. 21 Eylül olsa gerek tam, yani Eylül'ün 21'inde diye yanlış anımsamadıysam İsveç'te seçimler var. O seçimlere kadar bir sandalye nedeniyle bir Kürt kökenli İsveç vatandaşıyla yapılmış anlaşmanın gereği olarak bu teröre destek konusunda Türkiye'nin endişelerini İsveç'in gideremediği bir tablo var. Seçimlerden sonra bunun değişeceği ve bu konuda yol alınacağı müzakerelerde konuşuluyor gibi görünüyor. Basına yansıyan bilgilerden, yani İsveç basına yansıyan bilgilerden öyle anlıyoruz.
Hı hı.
O 249, tam hatırlayamadım şimdi sandalye sayısını ama yani bir sandalyeyle kurulmuş bir iktidar hükümet durumu var. O bir sandalyeyle anlaşma bozulmaması için de İsveç 21 Eylül'e kadar bekleme taraftarı.
Hı hı.
Bu nedenle ilerleyemiyor görünüyor. İşin İsveç'e dair teknik kısmı bu. Belki Finlandiya Cumhurbaşkanı da tam da bu veriye bağlı olarak Eylül'den önce üyeliğimiz söz konusu olmuyor demiş olabilir. Bunu tam bilmiyorum ama oraya bir gönderme olmuş olabilir. Ama görünen o ki bunun yani Madrid'e yetişmeyeceği kesin.
Hı hı. Hı hı.
Olağanüstü bir durum olmaz ve bu kalan bir hafta içerisinde Ankara'nın endişelerini giderecek bir takım tedbirler ya da bu tedbirlerin Eylül'den sonra alınacağına dair yazılı bir güvence olmadığı takdirde Madrid'den böyle bir sonuç çıkmayacağı görülüyor.
Hı hı. Peki bu ana kadar yapılan müzakereler, görüşmeler, bunları değerlendirdiğinizde Ankara sizce Kendi tezlerini yeterince tartıştırabildi mi karşı tarafa ya da bazı kazanımları alabileceğine yönelik bir takım siz ipuçları sezebiliyor musunuz? Bir yandan da Suriye'deki terör örgütüne operasyon gündemi vardı. O da bir taraftan askıda gibi duruyor. Nasıl yorumlarsınız?
Şimdi çok çok miktarda dış politikada aynı anda kullanılan kartlar var ve bu kartların bir kısmının birbirine yönelik pazarlık kartı olarak da değerlendirildiği bir durum var. Aynı anda Ege, aynı anda Suriye'nin kuzeyine harekat, aynı anda NATO'da veto kartı gibi meseleler bunların birbirlerine yönelik de pazarlık unsuru olarak değerlendirildiği durumlar var. Burada tabii NATO vetosu kartının şöyle bir handikapı var. Yani İsveç'in ve Finlandiya'nın teröre verdiği desteği bu iki ülkenin üyeliğine engellemeye yönelik bir gerekçe olarak savunmak elbette Türkiye'nin en doğal hakkı. Fakat diğer yandan NATO'nun içinde, NATO'nun kendisi de dahil olmak üzere Türkiye'nin terör örgütü gördüğü YPG'ye karşı tutumları da ortada olan bir durum var. Daha yeni Amerikan helikopterleri havada, YPG birimleri karada bir operasyon yaptılar birlikte. Yani dolayısıyla burada Amerika'nın teröre desteği her boyutuyla sürüyor. Burada İsveç'i ve Finlandiya'yı tartışıyoruz ama yanı başımızda Amerika'nın teröre desteği sürmüş oluyor. Diğer yandan tabii burada 2019 kritik, bugünün ipuçları biraz oradaydı. Yani bu İsveç ve Finlandiya'ya kadar taşmayacak ama bir Baltık planı olarak aslında onlara da bir projeksiyon alanı açmış olan bir Baltık planı vardı 2019 yılında.
Nasıl?
O planın onaylanma aşamasında da Ankara yine NATO YPG'yi terör örgütü kabul etmediği takdirde Baltık planını kabul etmeyeceğiz demişti. Ama NATO YPG'yi terör örgütü kabul etmedi. Buna rağmen Baltık planını Türkiye kabul etmiş oldu. Dolayısıyla 3 yıl önceki bir hadise bugünün de bağajını zorlamış olmaya devam ediyor. Karşı taraf açısından da kuvvetle muhtemel bunlar hep yani bir pazarlık olarak değerlendirilmesinin verileri oluyor elde. 3 yıl önce de benzer şey söylüyorlardı ama tablo böyle oldu. Demek ki bugün de benzer bir tablo olabilir düşüncesi doğmuş oluyor. Dolayısıyla burada Türkiye'nin çok bütünlüklü bir strateji oluşturması lazım. Yani veto kartını Suriye'ye sınır ötesi operasyon yapabilmek için Amerika'yla pazarlığın kartı olarak mı kullanıyor? Ya da Suriye'ye sınır ötesi operasyonu NATO'da el yükseltmek ya da Ege'de el yükseltmek için mi kullanıyor? Bütün bunlar böyle bir sadece pazarlığın parametreleri olarak değerlendirilip bütünlüklü bir stratejinin taktik unsurları olarak ele alınmadığı zaman bazen yarardan çok zarar getiriyor. Çünkü bir nevi ortaya koyduğunuz bir barikatı kendi ellerinizle yıkmış oluyorsunuz. Bu olmadan bu olmayacak diyorsunuz ama o olmadan siz bunu yapmış olarak dış politikadaki itibarınızı sıkıntıya sokmuş oluyorsunuz. Şimdi bu nasıl sonuç veriyor?
Hı hı.
Mesela Finlandiya Cumhurbaşkanı'nın açıklaması geçen haftalarda çok anlamlıydı. Şunu söyledi, hani benim kafam karıştı demişti. Yani Türkiye 2 ay öncesine kadar bizim NATO üyeliğimizi destekliyordu. Ne zaman ki biz bu kez resmi olarak NATO'ya üyelik başvurusu yaptık, Türkiye veto kartını çekti demişti. Şimdi bu hakikaten tuhaf. Yani o zaman da NATO'nun genişlemesine ve işte Finlandiya'nın üyeliğine ya da başka ülkelerin üyeliğine Türkiye'nin zaten böyle kategorik olarak evet NATO genişlesin diye bir destek vermemesi gerekirdi. Benzerini bugün Kosova'da yaşıyoruz. Yani Kosova'da da FETÖ sorunu var aslında. Dolayısıyla o da terör örgütü. Yani PKK terör örgütü de FETÖ değil mi? O da terör örgütü. Ama Türkiye bir yandan Finlandiya ve İsveç PKK terörüne destek veriyor diye onların NATO üyeliğine veto kartı kullanırken diğer yandan FETÖ'yü içinde barındıran, bu konuda Türkiye'nin uyarılarını pek de dikkate almayan Kosova'nın ise Türkiye NATO üyeliğini destekliyor. Yani bunlar da birbirleriyle çelişkili tablolar.
Hı hı.
2019 Baltık planıyla da birleştirilince böyle tuhaf bir tablo ortaya çıkarmış oluyor.
Evet. Evet, isterseniz son birkaç dakikada NATO'nun genel yönelimine ilişkin bir ayrıntı var. Ona değinelim. Japonya Başbakanı bu zirveye davetli. Neden davetli Japonya Başbakanı?
Evet,
NATO ile ilgisini nasıl kuracağız?
İlk defa bir Japon Başbakanı bir NATO zirvesine davet edilmiş oldu. Geçen haftalarda Doğu Akdeniz'de bir Japon gemisinin, savaş gemisinin, iki Japon savaş gemisinin NATO ile tatbikat yaptığını konuşmuştuk seninle. Onun üzerine de bazı gelişmeler oldu. İşte Japon Genelkurmay Başkanı'yla NATO Askeri Komite Başkanı Amiral Bauer'in görüşmesi oldu. O görüşmede çok ilginç bir şekilde Japon General Avrupa ile Hint Pasifik'in güvenliğinin birbirinden ayrılamayacağını söyledi. Diğer yandan işte Shangri-La'da Japon Savunma Bakanı'nın bir takım açıklamaları, Dışişleri Bakanı'nın bir takım açıklamaları oldu. Yine Japon Savunma Bakanı'nın bazı açıklamaları oldu. Diğer yandan Japon Anayasası'nda biliyorsunuz Japon ordusu yok. Yani işgal sonrası, Amerikan işgali sonrası sadece öz savunma kuvvetleri denilen bir yapısı var. Fakat birkaç yıldır Amerika'nın onayıyla askeri olarak böyle bir ordulaşmaya, yani öz savunma kuvvetlerinin orduya dönmeye başladığı bir tablo var. Yani ikisi arasında ne fark var? Temel fark kuşkusuz kullanacakları silahlar.
Hı hı.
Şimdi Japonya'ya F-35'ler satılma kararı alındı. Başka önemli silahların satışının kararını aldı Amerika. Bu da Amerika'nın gittikçe Japonya'nın askerileştirilmesine yol verdiğini gösteriyor. Diğer yandan Japonya'yı Amerika işte Quad gibi yapıların içerisinde önemli bir aktör olarak değerlendiriyor. Her şeyden öte tabii dünyada Amerikan askerlerinin kendi ülkesinden çok en fazla olduğu yer Japonya. 55 bin Amerikan askeri var. Japonya'da 85 üs ve tesiste konuşlu olarak. Dolayısıyla bu tablo içerisinde Japonya'nın askerileştirildiğini, Amerika'nın Hint-Pasifik stratejisinde önemli bir rol verildiğini ve daha önemlisi de NATO'yla böyle bir nevi stajyer gibi işte Doğu Akdeniz'deki tatbikat, yok NATO askeri komitesiyle askeri düzeyde bir takım görüşmeler, Pentagon'u geçen aylarda ziyaret eden Japon Savunma Bakanı, orada alınmış bir takım işbirliği kararları, bütün bunları birleştirince ve Madrid'de de zirveye davet edilince bir NATO stajyeri olarak Japonya'nın Amerika stratejisi içerisinde NATO'yu küreselleştirmeye çalışan Amerikan stratejisi içerisinde bir önemli aktör haline getirilmeye çalışıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Kuşkusuz bu Çin'i hedef alan bir gelişme. NATO Pasifik'e doğru önümüzdeki yıllarda küreselleştirilip oralara doğru geliştirilecekse burada ana aktör olarak askeri anlamda Japonya'nın rol oynayacağı görülüyor. Bu bakımdan tehlikeli bir durum olarak Japonya'nın askerileştirilmesini de önümüze koymamız lazım.
Dikkat çekici. Hı hı.
Bir yandan Madrid'de İsveç, Finlandiya meseleleri tartışılacakken ve henüz üyelikleri kabul görmemişken oralara davetli olarak katılacakken Japonya Başbakanı'nın da askerileşmeye yeniden başlayan Japonya'nın Başbakanı'nın da Madrid'de olacağını gözden kaçırmamak ve oradaki bu gelişmeye de dikkat çekmemizde yarar var.
Sayın Güller, teşekkür ediyorum katkılarınız için. Hafta içerisinde görüşlerinize başvurmaya devam edeceğiz. İyi çalışmalar, teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet değerli takipçilerimiz, gazeteci yazar Mehmet Ali Güller'le birlikte dış politikanın öne çıkan başlıklarını, NATO liderler, NATO zirvesini daha çok da değerlendirmeye çalıştık. Bize ayrılan sürenin de burada sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşçakalın.